Eycan.
Sultanım.
Sultanım dikkat edin.
Eycan bir kap getir, midem çok kötü.
Melike, koş hekim kadına haber ver. Derhal buraya gelsin.
Tamam.
Kızlar bir kap verin size.
Ne yapıyorsunuz siz? Bırakın beni!
Rahat dur hacı ağa, yoksa keserim gırtlağını.
Başka bir emriniz var mı ağam?
Yok, çıkabilirsin.
Yakala şunu.
Gel.
Has Odabaşım, Hümaşah Sultanımız geldiler.
Gelsinler. Allah'ım ne yapıyorum ben? Sultanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Validemin yanına gitmek istiyorum. Ona haber edeyim dedim. Anlaşılan vakitsiz geldim.
Ha. Yok, estağfurullah. Yani siz...
Zülfikar.
Aman yarabbim.
Derviş. Alçak.
Sultanım. Sultanım ne oldu, iyi misiniz? Midem çok kötü Cennet. Hekim kadınlara haber verdiniz mi? Ne yediniz, ne içtiniz? Suyun içine zehir katmışlar. Zehirlemişler.
Ağalar! Dayan, dayan Zülfikar.
Hayır olsun sultanım.
Yastığı getir şuradan kafasının altına koy. Zehirlemişler.
Şifahane götürelim sultanım.
Vakit yok. Zehri hemen vücudundan atmalıyız yoksa ölecek. Şuradan suyu getir. Bak böyle. Huni bul sen de. Ağaları çağır. Çabuk. Dayan Zülfikar. Dayan Zülfikar, dayan.
Nerede kaldı bunlar? Ah. Nerede kaldınız siz? Ne oldu? Sultanımızı zehirlediler. Eyvahlar olsun. Sultanımıza bir şey olursa hepinizi mahvederim. Eycan sen başında kal. Hünkârımıza haber verip geleceğim ben.
Huni nerede? Nerede kaldınız? Gel, gel. Dayan.
Kösem Sultan'ı görmem lazım derhal.
Kimseyi görecek halde değil. Sultanımızı zehirlediler.
Tahmin etmiştim. Hacı Ağa'yı da derdest etmişler.
Ne diyorsunuz sultanım? Allah hepimizi korusun.
Sultanım.
Seninle son bir kez konuşmak istedim hoca. Bunca yılın hatırını hiçe sayamadım.
Sultanım. Sultanım, müsaadenizle.
Derviş Paşa için kendinizi ateşe atıyorsunuz. Yapmayın. Yalvarırım.
Hala anlamadın değil mi? Derviş Paşa ne yaptıysa hünkâr oğlum için yaptı. Onu korumak için yaptı.
Hala nasıl itimat edebilirsiniz ki ona? Yarın öbür gün başka bir şehzade için hünkârımızın canını kıymayacağı ne malum?
Anlaşıldı hacı. Anlaşıldı. Sen çoktan Kösem'in tarafına geçmişsin.
Ağalar. Ağalar müsaade edin. İki rekat namaz kılayım. Sonra alın canımı.
Şimdi ne yapacağız sultanım?
Ne yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız Menekşe.
Sultanım, müjdeler olsun.
Müjde mi?
Sizi kıvrandıran zehir değil, gebesiniz sultanım.
Sultanımız gebe.
Hep Cennet Kalfa'nın işleri. Hepimizi telaşa düşürdü.
Hadi Zülfikar. Hadi.
Ah! Aman yarabbim! Neler oldu burada sultanım?
Zehirlemişler Cennet'i. Elimden geleni yaptım lakin.
Ah, şükür.
Şükürler olsun.
Uf, nerede kaldı bu Cennet?
Gelir birazdan sultanım.
Gel. Cennet Hacı Ağa kaybolmuş diyorlar.
Bir tek Hacı Ağa olsa iyi. Zülfikar Ağa'yı da zehirlemişler.
Şimdi vaziyeti nasıl?
Hümaşah Sultan müdahale etmiş. Kömür suyu içirmiş. Lakin hayli kötü, iyileşmesi güç.
Hümaşah Sultan niye oradaymış ki?
Vallahi hiç anlamadım. Zehirlendiğinde yanındaydı zar.
Sultan. Hacı Ağa kayıp, öldü diyorlar. Zülfikar Ağa da zehirlenmiş. İşittim. Mehmet Giray'ın da canını almış birileri. Allah rahmet eylesin. Hadi herkesi susturdunuz diyelim. Beni nasıl susturacaksınız?
Akşam Hünkâr oğlum daireme geliyor. Sen de gel. Ne anlatıyorsan anlat. Lakin bil ki seni tasvip edecek kimse yok artık. Ne siz ne Derviş Paşa kurtulamazsınız bu işten. Hünkârımız bu ölümlerin hesabını soracaktır. Soracaktır elbet. Lakin bizden değil. Safiye Sultan'dan. Zira üçünün de ortak düşmanı malum. Bence sen de dikkatli ol. Safiye'nin sonraki kurbanı olma.
Beni validemin yanına götürmesi için geldim. Sofra başındaydı. Belli ki biri şerbetin içine zehir koymuş. Birden fenalaşınca ben de müdahale ettim.
Nasıl olur böyle bir şey Derviş Paşa? Yanı başımdaki odaya nasıl zehir sokarlar?
Derhal tetkik edelim hünkârım. Her kim yaptıysa bunun bedelini ödeyecek.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım sen bütün kullarına yakınsın. Beni affet. Affet beni. Günahlarımı bağışla ya Rabbi.
Artık ne yapacağız bilmiyorum sultanım. Bence siz de vazgeçin. Zinhar ispat edemezsiniz.
Boyun mu eğeceğiz Cennet? Yaptıkları yanlarına kâr mı kalsın?
Ah! Felaket tellalı da geldi. Söyle bakalım Menekşe. Bu sefer kimin canı yandı?
Sultanım, Halime Sultanımız sizi bekliyorlar. Muhakkak gelmeniz lazım.
Zülfikar ve Mehmet Giray aynı anda saldırıya uğramış. Neler oluyor derviş?
Safiye Sultan. Kule kapatılmasının öcünü almak istiyorum.
Onun işi mi bu?
Başka kim olabilir? Malum Zülfikar da Mehmet Giray da Safiye Sultan'ın yaptığı saray baskınına mani olmuşlardı. Kösem Sultan'a da bu yüzden saldırmamış mıydı zaten?
Buyurun sultanım. Hacı Ağa, şükürler olsun yaşıyorsun.
Halime Sultanımız son anda yetişti. Çok şükür.
Birinin taşın altına elini sokması gerekiyordu. O ben oldum Kösem.
Hepimizi büyük bir dertten kurtardınız sultanım.
İnşallah işe yarar.
Yarayacak. Hiç endişeniz olmasın. Yarayacak. Sultan. Buraya kadarmış.
Handan Sultan cezasını çekmeyecek mi?
Derviş Paşa'nın bir padişah katili olduğunu söylemek ona kaldı.
Bu kadar mı sultanım? Derviş Paşa ile aralarındaki münasebetten hünkârımız haberdar olmayacak mı?
Böylesi en münasibi. Hünkârımızın kalbi zaten yeterince kırılacak. Bari onu öğrenmesin.
Sultanım.
İskender, Zülfikar Ağa'nın başına gelenler malum. Ne zaman iyileşir, ayağa kalkar belli olmaz.
Az evvel yanındaydım sultanım. Allah acil şifalar versin.
Amin. Onun eksikliğini sen dolduracaksın İskender. Hünkârımızın yanında ol.
Bu yüzden geldim. Hünkârımız beni emretmişler.
Âlâ. Ne olur gözünü kulağını dört aç. Hünkârımız benim en kıymetli varlığım. Her şeyim. Onu gözün gibi sakın.
İçiniz rahat olsun sultanım. Hünkârımızın yoluna canım feda.
Önüne bak.
Bağışlayın sultanım. İskender çok iyi biri. Pek de yağız yiğit. Büyüyünce onunla evlenmek isterim. Yani onun gibi biriyle.
Sen evvela büyü de.
Verilmiş sadakanız varmış Hanzadem. Göğsünüze saplanan ok zırhınızı pek geçememiş.
Dervişin saldıracağından şüphem yoktu paşam. Tedbirimi aldım. Ona ne oldu? Bir haber var mı?
Olsa kulağımıza gelirdi elbet.
Öyle bir bataklığa saplandı ki ne kadar çırpınırsa çırpınsın batacak. Yaptıklarının affı olmaz.
Hünkârımıza suikast yaptıklarında oradaydım. Derviş Paşa kendini siper etmişti. Sultan Ahmet'in ona nasıl kıymet verdiğini, nasıl üzüldüğünü bizzat gördüm. Aralarında farklı bir bağ var. Bir baba ve oğul gibi.
Affedebilirler mi?
Hükmü kestirmek güç. Bekleyip göreceğiz.